Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu sohbetimizde mahremiyetle alakalı konuşacağız. Rabbil Alemin istifade etmeyi nasip etsin inşallah. İslam'a göre mahremiyet sınırları Kur'an ve sünnet tarafından belirlenmiştir. Hiç kimse dünya görüşüne göre bu alanı şekillendiremez. Müslüman öncelikle kendisini ve ailesini korumakla yükümlüdür. Bu konu hakkında Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Hunne libasun lekum ve entum libasun lehunna. Eşleriniz elbisenin bedeni koruduğu gibi sizleri haramlardan koruyan bir örtüdür. Sizler de aynı şekilde eşleriniz için bir örtüsünüz buyurur. Bu ayet-i kerimedeki örtünme manası kapsamlıdır. Sadece eşlerimize bir elbise giydirmekten ibaret değildir. Eğer bugün eşlerimizi çekip sosyal medyada paylaşıyorsak ve selfie çekip insanlar beğensinler diye mahremiyet sınırlarını aşarak hiç tanımadığımız insanlara ailemizi paylaşıyorsak, bu ayette göre de hadise göre de İslam'a ve ailemize bir ihanet yapmış oluruz. Dolayısıyla sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadisi şerifte şöyle buyurur. Her dinin bir ahlakı vardır, İslam'ın ahlakı da hayadır buyurur. Hani eskilerde çocuklarıyla bile konuşurken ağızlarını peçesiyle kapatan uç annelerin edebini basite mi aldınız? Kendi çocukların yanında bile yemek yemeyip haya eden anneler, kapı tokmaları bile ayrı bırakmış ecdat, birisi küçük, birisi büyük. Kapıya gelen eğer küçüğü vurduğu zaman kapıda ince ses çıkar. Demek ki kapıda kadın var. İçeride kadın gidip kapıyı açacaktır. Ama kapıya gelen eğer büyüğü vurduğunda kaba ses çıkar. Demek ki kapıda erkek vardır. İçeride kadın gidip kapıyı açmaz. Erkek gidip kapıyı açacaktır. Nereden nereye? Şimdi bırakın evin içindeki mahremiyeti korumayı, bir beğeni almak için ailesinin tüm mahremiyetini ihlal edip paylaşanlar oluyor. Mümin olan bir insan ayette göre de hadise göre de ailesinin mahremiyetini dijital mecralarda paylaşmamalı. Mahremiyet sınırları aşmamalıdır. Ailesini çekip de her tarafa durum olarak paylaşmamalı. Kur'an'ın bize emrettiği gibi ailelerimize birer örtü olmalıyız. Rabbül Alemin bu konuda hassasiyetle üzerine durmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.